Burası Halikarnas. Bugünkü Bodrum'da antik dünyanın en görkemli yapılarından biri yükseliyordu. Halikarnas Mozolesi. Öylesine etkileyiciydi ki antik dünyanın yedi harikasından biri oldu. Mozole, Karya Kralı Mausolos için karısı ve kız kardeşi Artemisia tarafından milattan önce dördüncü yüzyılda yaptırıldı. O kadar etkileyiciydi ki kralın adı Mozole kelimesine ilham verdi. Yapı kırk beş metre yüksekliğindeydi ve hem Yunan, hem Mısır, hem de Likya mimarisinden izler taşıyordu. İç ve dış cephesinde dünyaca ünlü heykeltıraşların eserleri vardı. Skopas, Leochares, Bryaxis ve Timotheus gibi ustalar dev heykellerle mozoleyi süslediler. Her duvarda başka bir hikaye anlatılıyordu. Mozole kare bir taban üzerine inşa edilmiştir. Bu kaide üzerinde sütunlarla çevrili bir yapı ve onun üstünde piramidal bir çatı yer alıyordu. otuz altı adet iyon düzenindeki sütun binayı çevreliyordu. Tepesinde dört atlı bir savaş arabasında Mausolos ve Artemisia'yı temsil eden devasa bronz bir heykel bulunuyordu. Mozolenin süslemeleri dönemin en yetenekli heykeltıraşları tarafından yapılmıştır. Dört farklı yönde, dört farklı sanatçı çalışmıştır. Skopas, Doğu cephesi, dinamik figürleriyle tanınır. Tanrılar ve Amazonlarla savaş sahneleri yer alır. Bryaxis, Kuzey cephesi. Mausolos'un hayatını ve kahramanlıklarını anlatan sahneler olabilir. Portre tarzı heykelleriyle dikkat çeker. Leochares, Batı cephesi. Atlı savaşçılar. Belki de Pers savaş sahneleriyle süslenmiştir. Figürlerde derinlik ve hareket izlenimi verir. Timoteos, Güney cephesi. Tanrılarla ölümlüler arasında etkileşim, mitolojik sahneler bulunabilir. Günümüze ulaşan kalıntılarda boya izlerine çok nadir rastlansa da, antik yapılarda renkli süslemeler yaygındı. Mozole, yüzyıllar boyunca ayakta kaldı. Ama depremler ve zamanla yıkıldı. Bugün Bodrum Kalesi'nin duvarlarında onun taşlarını görebilirsin. Ama adı hala yaşıyor. Her anıt mezarda, her mozolede. Halikarnas Mozolesi, zamana yenildi belki ama tarihte ölümsüzleşti. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun benzeri videolar için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.